Kimin la bu gözlük? Yaver'in değil. Nevzat. Vay çakal. Götürek bari.
Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Yardımcı olalım buyurun.
Ben Araz'a bakmıştım.
Aras.
Hı hı.
Kim diyelim?
Ben kiminle görüşüyorum?
Nevzat ben. Tamirhanenin sahibi Araz'ın da abisiyim. Araz yok.
Peki ne zaman gelir?
Vallahi canı ne zaman isterse gelir. Siz bir muhabbete girseniz de bir konuya ben yardımcı olmaya çalışayım size.
Yardımcı olabileceğiniz bir şey yok. Ona söyleyin, kardeşimden uzak dursun.
Kim ki senin kardeşin?
Mert.
Mert. Ay. Bak bakalım etrafına. Kreşe benziyor mu burası? Gelmişin koskoca adamları şikayet ediyorsun. Yok bu onun saçını çekmiş, yok öbürüne bilmem ne yapmış. Ablacığım burası tamirhane. Kadınlar matinesi değil. Tamam? Ne oldu bu sene bu karabayıra ya? İpini koparan bize ayar vermeye geliyor. Ne coğrafyacısı bitti, ne beslenme çantacısı ya.
Terbiyesizleşmenin lüzumu yok. Karşında bir kadın var, kalfan değil.
Vallahi benim tarzım bu, işine geliyorsa. Dükkana girerken görgü kurallarına uyulacak diye kimden garanti aldın? Bak bu kapı var ya, bak bak. Bu kapının berisinde Nevzat dili ve edebiyatı konuşulur. Anladın?
Zorba kardeşinin kimden terbiye aldığı gayet ortada. Aslında çok da uzağa gitmemek lazımmış suçluyu aramak için. Direkt ailesine bakmak yeterliymiş.
Aynen. Merakını giderebildiysem ne mutlu bana. En azından bizim lügat bir halta yaradı. Duruşumuz merminin namluda durduğu gibidir. Aileden gelir. Kardeşin de dayak yiye yiye atmayı öğrenir. Tamam?
Senin terbiyeye değil ama güzel bir tedaviye ihtiyacın var biliyor musun? Kardeşini mahvettiğin yetmemiş. Şimdi bir de bu zehrinizi zavallı arkadaşlarına sirayet ettirmeye çalışıyorsunuz.
Bak ablacığım, buraya çıkıp geldiğine göre senin kafada da birkaç tane tahta eksik galiba. Ben sana durumu izah etmeye çalıştıkça tuttun sen işi tedaviye bağladın. Hayatın içinde dayak bir tedavi şeklidir.
Merak etme. Kardeşin de yakında reçete yazmayı öğrenir. Relax. Anladın?
Sen görürsün. Seni polise şikayet edeceğim. Seni içeri attıracağım. Bak görürsün.
Aferin aferin. Çabuk öğreniyorsun ha. Tehdide de başladın. Anladığım kadarıyla kafan da güzel. Yalnız bak, işin rengi çıtırdan değişmeye başladı. Ulan bizi içeriyle tehdit ediyorsun da içeriden çıkan senin kardeşin değil mi? Ne kafa ütülüyorsun burada? Bırak bu temiz aile ayaklarını. Bir de kalkmış ağzını yaya yaya bize ders vermeye çalışıyorsun. Hadi ablacığım, hadi yürü git işine. Yürü.
Bana bak. Anladım ki sen laftan anlamıyorsun. Şu dünyada bir annenin, bir ablanın kardeşi için neler yapabileceğini tahmin edemezsin. Bak seni son kez uyarıyorum. Kardeşimden uzak duracaksın. Anladın mı? Uzak duracaksın.
Hadi selametle, haydi işine, hadi bakayım. Hadi bakayım.
Nevzat.
Aga. Aga, hoş geldin.
Relax Nevzat. Bak, bereketim yerine.
Vallahi öyle oldu aga. Eyvallah.
Gözlüğü bir yerden çıkarabildin mi?
Hayırdır benim gözlüğüme mi takılıyorsun aga?
Benim düldülden çıktı.
Eyvallah, zahmet ettin getirdin.
Çok küfürlü konuşuyorum ben Nevzat. Küfür doğru yerde kullanıldığında şahane bir enstrümandır. Doğru yerde kullanılan argo, edebiyatın ve dilin çeşnisidir. Ama senin gibi kullandığımızda kaba saba kaçıyor. Yapma.
Yapmayız aga.
Hiçbir kadına lanlı lunlu konuşulmaz Nevzat. O kadınlar ki, o cefakar kadınlar, kaderin sillesine, kör talihin haksızlıklarına dimdik duran kadınlar.
Annelerimiz, bacılarımız, görgü kuralları iki. Ülkenin çilesini çeken kadınlar, çocuklarını büyüten, evini çekip çeviren kadınlar, sarhoş kocalarına sabreden kadınlar, sağlık görevlilerine, öğretmenlere, senin ağzından hiçbir incitici kelime duymayacağım.
Duymazsın aga. Öğretmenler, sağlık çalışanları başımızın tacı.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.